Ben de evimin avlusunda Kur'an okuyup namazlarımı rahatça kılmaya başlamıştım arkadaşlar.
Onu kaldırırsın. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber yapardık.
Sevgili Peygamberimizin en yakın arkadaşıydım ben. Evet arkadaşlar, sizler...
Bir şey sorayım mı arkadaşlar? Sakın ütülere dokunmayın değil mi? Çünkü buramızı acıtıyoruz. Ben acıttım geçen.
Evet.
Batu ya acıttım ya. Esselamu Aleyküm arkadaşlar.
Esselamu aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba kankiler.
Evet.
<laughs> Evet.
Kanki mi? <laughs> Kanka çok komik.
Evet.
Vay.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Allah'ın izniyle Peygamber Efendimizin kıssalarına devam ediyoruz.
Üstünde de şimdi var bak.
Ve evet, şimdi çok heyecanlıyız değil mi Rümeysa?
Güzel. Evet. Aa, ben mavi olmuşum, sen pembe olmuşsun.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar ufak hatırlatmamızı da yapalım. Sonra kıssamıza geçelim inşallah. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. O zaman haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bugünkü kıssamız ne olacak? Hazreti Ebu Bekir'in anlattığı Allah bizi korur kısmını anlatacağız beraber, anlayacağız arkadaşlar.
Sonra şimdileri öğreneceğiz. Meyveleri oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Aklıma bir fikir geldi Rümeysa. Bir dahaki videomuzda da namaz kılmayı öğrenelim mi?
Evet, inekçik demişti bizim.
Evet, evet arkadaşlar. İnek hani misafir olmuştu ya, o zaman demişti zaten bizlere, ne demişti? Namaz kılmayı öğretir misin demişti. Biz de bir videomuzda yaparız onu inşallah demiştik arkadaşlar.
Onu kaldırırsın. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber yapardık.
Evet arkadaşlar, öyle yapacağız inşallah. O zaman şimdi biz uzatmadan hikayemize, yani kıssamıza başlayalım arkadaşlar.
Bak.
Allah bizi korur.
Ben de başörtü taktım, sen de.
Sevgili Peygamberimizin en yakın arkadaşıydım ben. O Allah tarafından peygamber olarak seçildiğinde hemen kendisine iman ettim. Bu dünyada olduğu gibi cennete de onunla birlikte olmak istiyordum. Ne kadar güzel bir şey.
Hı hı.
İslam'ın yayıldığı zamanlarda Mekkeliler yeni Müslüman olanlara çok büyük eziyetler ediyorlardı. Eziyetler yapmaya başlamışlardı. Ne inceliyorsun?
<laughs> Ben söylemiyorum bunu.
Ne inceliyorsunuz efendim?
Bir şey yapmıyorum.
<laughs>
<laughs> Sadece bunları inceliyorum.
Sayımız çok az olduğundan işkence altındaki Müslüman kardeşlerimize istediğimiz gibi yardım edemiyorduk. İşkencelerden bunaldığımız bir gün daha İslam'ı daha rahat bir şekilde yaşayabileceğimiz bir ülkeye gitmeye karar vermiştik. Bu kararımı henüz Peygamber Efendimiz'e söylememiştim.
Neymiş değil mi? Bu konu değil mi?
Haris adında Mekkelilerden bir arkadaşım vardı. Haris Müslüman değildi ama insaflı, iyi kalpli bir insandı. Müslümanlara yapılan işkenceleri hiç sevmiyordu ve hiç katılmıyordu. Beni çok üzgün bir şekilde gördüğünde Habeşistan'a gitmeye karar verdiğimi öğrenince bana şöyle bir teklifte bulundu. Gitme, ben seni korumam altına aldığımı ilan edeyim diyor. Muş, bu fikir aklıma yatmıştı doğrusu. Haris gerçekten sözünde durdu. Değil mi?
Hı hı.
Sen sözünde durmayı sever misin?
Evet.
Ben de evimin avlusunda Kur'an okuyup namazlarımı rahatça kılmaya başlamıştım. Aradan kısa bir süre geçtikten sonra Haris benim yanıma geldi ve artık seni koruyamam. Çok fazla şikayet geliyor dedi. Şaşırmıştım. Dışarı bile çıkmıyordum. Kim beni görmüştü ki? Meğer ben evimde Kur'an okurken Mekkeli müşrikler geceleyin gizliden gelip beni dinliyorlarmış. Hatta bazıları
Wow, çok güzel.
etkilenerek Müslüman bile olmuşlar
Ben bilmiyorum öyle namaz kılmayı. Ay biliyorum, biliyorum.
diyor ve Haris'i anlıyordum. Ne kadar iyi kalpli bir insan olsa da sonuçta arkadaşlarını kızdırmayı göze alamıyordu.
Bir köpek, üç köpek, üç köpek ya. Ay, iki, bir, iki köpek.
Kendisine yardımı için teşekkür ettim ve Allah bizi korur dedim.
İki, iki köpek var orada.
Diyor ve burada Peygamber Efendimiz sözlerini bitiriyor.
İki, iki, iki köpek, iki köpek, iki, bir. Şimdi simleri öğreneceğiz.
Pardon. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz dedim. Hazreti Ebu Bekir. Pardon arkadaşlar. Zaten
Şimdi simleri öğreniyoruz değil mi?
Hazreti bu kıssayı Hazreti Ebu Bekir söylüyor arkadaşlar. Evet Rümeysa, mutlu musun? Güzel miydi? Hı?
Hı hı.
Big thumbs up. Şimdi hikayemizi burada bitiriyoruz.
Şimdi simleri öğrenelim.
Bu hikaye burada bitti.
Evet arkadaşlar, bence güzel bir hikayeydi. Yani bilmiyorum ama sizler beğendiniz mi? İşte bu yüzden yorumlarınızı bekliyorum.
Bak yırtılmış. Bakın.
Hı hı.
Böyle.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz.
No.
Bugünkü hikayemiz de bitmiştir.
Kırmızı.
Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.
Aleyküm.